Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız. Şimdi güncellemeye bakmadan önce ben bunu hemen çevirmek istiyorum. Diğerlerini çevirsem yani diğerlerini. Bakın ben de <laughs> 1000 tane Sultan Papağan var zaten gelmez. Evet, burada parıldayan yıldız paketi. Ben de şu an 2120 şey var. 4500 mü yapmam lazım? Oha ya. Yani 4500 abartılı. Evet, burada dansımız gelmiş. Bunu alıyorum ya, hiç uğraşamam. Evet, aldım. Evet, ay keşke şunları alsaydım. World Hoverboard Turbo. <laughs> Evet, burada ücretsiz bir şey yazıyor. Ona da bakacağız. Öf, bu 100'de ne yapayım? Bir 50 geliyor, bir 100 geliyor. Biriktireceğim. 2000'e alacağım ya da 4500'e. Gelin birlikte biriktirip almayı deneyelim. Hemen evlere ışınlanıyorum. Ne tarafta, o tarafa. Gidelim. Ben alayım ama hiç uğraşamayacağım. Volts olan her şeye. Bakın arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Bu sarı takım ne? Sarı takım yok bu arada yani. Bir dakika. Gece moduna falan alayım. Sarı şey yok yani. Takım yok. Benim en iyisi 32. 85 olmuş. Arkadaşlar hızlı kasmanın yolu da var bu arada. Bundan için. Bakın mesela. İç başla. Bakın şimdi kaç saniyede bitireceğim. Bakın yani ben şimdi daha 109 falan oldum yani. Ben buralardayken yüzlerde falandım yani. Yarın karne alıyorum. Belki siz bunu tam karne gününde bile izleyebilirsiniz. Çünkü atmayabilirim. <laughs> Ah, gidemedim. Belki karne gününde falan da atmayabilirim. Süre 35. Ya 40-40 geliyor ya. Ama gıcık oluyorum. Hemen alayım da koşacağım. Şimdi bir tane daha yapalım. Bitmemişken. Bu sefer en sonunda güzel atlayacağım. Bu arada arkadaşlar saklambaçta saklanmak isterseniz size bir yer sunabilirim. Hemen gidelim. Sunacağım.
Bakın şimdi buralara gelin bu arada. Saklambaçta buraya kesin gelin yani. Çünkü saklambaçta burası çok işe yarıyor. Saklambaçta gelin, bunun içine saklanın. Bence gayet iyi yani. 37 oldu ve zaten süresi de bitmiş. Evet. Zaten ben bunların hepsini aldığım için bu da açılmıyor bir türlü ya. Bunların hepsi aynı zaten değil mi? Evet. Şimdi benim şimdi 1300, şunu 2000 yapıp bunu alsam mı? Hayır. Bunu 4500 de yapamam ki ben ya. Yeni bir zırh. Haziran Festivali falan bunlar vardı ya. Kim? Bir Buster Flame şey yok mu bende? Yokmuş. Kutlama pozu, mağlubiyet pozu, Floss dansı. Bunlar var mı? Flame mangası, Wolf Pegasus zırhı. Oha. Bunlar gelmiş. Sıfır yer çekimi zırhı. 3000 biriktirip keşke bu Wolf Pegasus zırhını alsaydım. Çünkü 2000 benim harcadım az önce ya. Keşke harcamasaydım. Neyse artık şansıma. Of, mavi turbo mavi. Çok iyi bu arada. Şu Waltz arabasını almak istiyordum. Ama Waltz'a yani Waltz şeylerini bir sürü aldım. Bakayım XD Plus'ta ne varmış. XD Plus'takiler de iyi indirimli. Güzeller. Şundan bir tane açacağım mı? Kaç elmasım var? Bir, bir. Ben de zaten şundan iki tane var. Ama gerek yok. Bende var iki tane. Ben elmasımı biriktireceğim ya da benim tek burada çantam eksik ama eksik olsa da olur yani. Yani hepsi var. 10 ya da 20 elmas falan çıkarsa güzel olur yani. Bir dakika, oyunum dondu. Hemen donması gitsin, geliyorum. Evet, direkt beni buraya attı zaten. Ben 28. gün, yani yarın, yani karne günü. Karne gününe denk geliyor 28. günüm. Benim danslarım nerede acaba? Body body. Bakın bu flame. <coughs> Ay sesime bak, bu flame dansı. Flame dansı da güzel de en iyisi waltz dansı. Bakın bu da iyi. Bu da iyi yani. TikTok dansı da çok iyi. Tik tak tira tik tak tik tak tik tak tira tik tak. Ben bunu aldım şimdi. Uf.
Güzel bu arada. Buna harcadım 1000 elmasımı falan da. Ay 1000 şeyimi falan da yani bayağı iyiymiş. Bakın. Neyin dansı acaba? Bir üyenin falan dansıdır eminim. Neyse. Bakın arkadaşlar, ben şunu çözemedim. Bu sarı ne? Sarı takım ne yani? Sarı takım yok. Sarı ne alaka? Ben hiç anlayamadım. Bakın değiştiremiyorum da. Bir dakika. Uçayım bir geleyim. Neden değiştiremiyorum peki? Bakın hepsi sarı. Sarı renk. Yeşil var. Mavi var. Pembe var. Sarı ne alaka? Onları değiştirebiliyorum ve sarı rengi değiştiremiyorum. Çok saçma. Bakın. Yani değişmiyor. Ne yapın edin değişmiyor. Neyse bu dansı bitireyim o zaman. Hadi şöyle volt şeyine bakarak. Evet, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Tüm videolarımı izleyin ve like atın lütfen. Devamı gelmesi için like atın yani. Bay bay.